Manisa Yunt Dağı Aigai Antik Kenti'ne doğru. Tamam, yeter. Kart. sekiz numara. Tamam kardeşim. Evet, depomuzu fullledik. Depo benzin işareti yanarken on bir litre alıyor. on sekiz litre aslında bunun deposu. Bayağı bir yedek var demek. Eyvallah. Kayıtta, kayıtta yüz elli K T ile yüz yirmi beş Vulture kapışması var şimdi. Hem offroad'da hem de düz yolda bakacağız hızına. Kontrol edeceğiz. Namazları kılalım mı şurada? Var. Hadi ya. Hayrını gör bro.
Eyvallah Ömer abi. Allah razı olsun.
Peki motosiklet Onur kardeşim kullanıyor. Mondial yüz elli K T. Evet. Bu da yılların vazgeçilmez bineği. Girelim bir su içelim. Evet arkadaşlar, bu arada direksiyon yapıldı. Şöyle göstereyim. Boşluk yok zaten. Kullanım çok kolaylaştı. Önce
Buradan çok gizli bir yol varmış. Ama ağaçlar kapatmış tabii. Böyle manzara görünmüyor.
Evet, geldiğimiz yer şurası. Şöyle manzara. Evet, Aigai'ye geldik arkadaşlar.
Senin kameraymış.
Aigai şu yukarısı. Neresi lan?
Şu tepe.
Şu tepe.
Şuradan gizli bir yol varmış abi. Ee, işte çok zaten enteresan bir yer, gidince anlarsın ya.
He. Aynen.
Hala daha çözülememiş sırlar o.
Oraya müze değil mi? Müze kartıyla mı gireceğiz?
Altında.
Müze kartı.
Yo, ücretsiz giriş.
He.
Tabii tabii.
Tamam.
Ee,
Şimdi birer çay içelim. Devam ederiz. Evet, Aigai'ye geldik arkadaşlar. Bir buçuk saatte anca geziliyormuş buralar. Şimdi çıkacağız. Kanki görünüyor mu sende? He. Evet, şurayı okuyacağız. Aigai. Kanki de Aigai'nin anlamını söyledin ya. Ne?
Aigai e, denizin üstündeki e, köpük demek, demekmiş. Sözlük anlamı bu. E, burada ismini oradan alıyor.
Evet.
E, burada bir açıklaması var. Onu bir okuyalım isterseniz. Mezarlık alanıymış bulunduğumuz bölge. Aigai'nin kuzeyindeki geniş arazi kentin en büyük mezarlık alanı olan Kuzey Nekropolisi'dir. Nekropolis kelime anlamı olarak ölüler kenti demekmiş.
O diyor.
Bak. Kentte Arakosa eğitim ve yöneticisine ait olduğu düşünülmektedir. Eğitim ve Spor Kurumu yöneticisi. <laughs>
<laughs> Etinmesi var. <laughs>
Yine yolun kenarındaki bir mezar anıtı ise, abi bak bunu görüyor musun?
Hmm.
Helenistik dönemine ait kentin önde gelen yurttaşlarından biri olan Diapnehes'e adanmış. Helenistik dönem şeyde vardı.
Hmm.
Kıyme'de.
Bergama'da da var Helenistik dönemi ama Kıyme'de de var.
Bergama'da var. E, Kıyme'de de var. Baksana abi çok garip bir mezar.
Aynen. O Helen zaten birader her yerde Helen dönemi var birader.
Ömer abi.
Nasıl bir karıysa.
Burada bir var tepede.
Bak şuradaki işlemelere baksana bro.
Abi şeydeki, aa bak o yuvarlak mezar burada.
Bak. Ha o şeyi buradamış lan zaten.
Yuvarlak mezar burada bak abi, görüyor musun?
Ha yuvarlak.
Çember için alınmış bir mezar var. Şimdi bu içinde demek ki zamanla küller vardı abi. Bu külleri boşalttılar onlar, öyle mi?
Ha. Hep bak mezarların kapaklarını açmışlar birader. Tamam mı?
Bak bu da kapak abi. Görüyor musun?
Aynen.
Kapak.
Burada kırık kapaklar var.
Yalnız ne işçilik yapmışlar abi bu mezara böyle ya.
Aynen birader, bu Romalılar zaten habire kazmışlar birader.
Ne dönemde bu, bu işi var ya, acayip biliyormuş adamlar.
Bak orada, orada da var.
Taşlara bak Ömer abi ya.
Aynen.
Şunlara baksana ya.
Aga böyle.
Abi şu mezarın içine bir yatalım mı ya Ömer abi? <laughs> Nefsimizi kelertelim.
He.
O şeyin kalın surlar herhalde buradan başlıyor.
Athena kutsal alanı bu. Savaş tanrısı mıydı bunların lan?
Galiba.
Yok, savaş tanrısı Ares'ti.
Ares mi? Hangi tanrısı?
Ares'ti. Athena aşk tanrısıdır belki de.
Muhtemelen.
Yani bir sürü tanrısı var bu adamlar.
Bir sürü tanrı vardı. Evet burada bak gel.
Ha tuvalet.
Gördün mü bak tuvalete?
Ana.
Gördün mü?
Evet. İki tane bak yan yana.
Evet.
Görüyor musun? İki tane tuvalet yan yana be.
Neyse bunlar sayı iki yapmışlar.
Kilise burası arkadaşlar. Şöyle kilisenin kaç dedik birader? on dört metreye altı metre büyüklüğünde bir kilise burası.
Evet. Yüksek kapasiteli iki yüz meclis üstü on iki oturma sırasıyla öndeki orkestra isimli düzün olduğuna ana toplantı salonu bulunmaktadır. Meclis binasıymış abi.
Evet. Vay be.
iki yüz kişilik toplantı salonu gibi bir şeymiş.
iki yüz kişi Aigai şehrini yönetiyormuş arkadaşlar.
Demek ki adamlar da iyi kötü demokrasi varmış ha.
Demokrasi var demek.
Ömer abi.
Heh.
Allah fırsat verir de tek tarafta kurtuluş erenlerden olursak film şeridi gibi geri saracağım burayı, bakacağım burada ne yapıyor.
İnşallah. <laughs> Kimler gelmiş, kimler geçmiş.
<laughs> Varmış biliyor musun öyle bir şey? Öyle bir şey varmış biliyor musun?
Hadi ya.
Tabii. İstanbul'un fethini.
He.
Demek ki tabii bunların hepsini film şeridi gibi.
Tarihi iz- izleyebileceksin yani.
Tabii tabii geri sarabiliyormuş.
Duvar dümdüz bro. İşçilik. O zamandan beri Ayakta kalmayı başaran yapılardan. Evet, bunlar ne bilen? Bak bunlar var ya, giriş odalarmış da taşlar çökmüş de kapatmış sanki burayı, değil mi bro?
Aynen aynen tabii.
Bak bunlar e, bu binanın şeyleriymiş, odalarıymış yani.
Burada yöneticiler mi duruyor artık? Ne oluyordu be Ömer abi? Yalnız burası öyle iki üç katlı bir yermiş ya Ömer abi.
Evet. Evet.
Sıradan, sıradan bir yer değilmiş burası ama.
Baksana ya nasıl.
Ben kapıları nasıl yapmış adamlar ya? Allah'ını seversen.
Aynen.
Görüyor musun?
Nasıl örülmüş birader. Bak burası neymiş birader?
Taşlarını.
Masallum. Yuvarlak olan yer diyor. Aşağı Agora'da ticari agora. Ha. Senin bu balık pazarı dediğin yer burası.
Heh, balık pazarı. Şura. Bak bura. Şu yukarı yeri göster oradan.
Balık pazarı.
Görüyor musun bak?
Aynen.
Oraya giriş serbest de kapatmışlar. Ben oraya girdim ya.
He.
Çekmişler.
Balık pazarı burası. Burası ne binası? Bak şurada yazıyor burası. Bak şuymuş bro. Ne yazıyor burada bro?
Agora binası.
Devlet agorası diyor.
Bu Alsancak'taki Agora ile bir bağlantısı var mı?
Olabilir.
Ticari Agora arasındaki L plan. Adamların tipleri nasıl acaba? Kadınlar, erkekler.
Değil mi?
Ne garip tiplerdir şunlar.
Aynen. Agora'nın anlamına baktık arkadaşlar. Yunan, eski Yunan'da e, neydi lan? Siyaset, ticaret işlerinin konuşulduğu binaymış burası.
Ticaret mi?
Manzarası da bak şu aşağıda motosikletle durduk ya. Bak orada dere var birader.
Ya.
Biz de öyle dere bir kenarına çektik motoru. Burayı gördük. Şu alttan o kayalıkları gördük. Değil mi?
Aynen abi, biz şu taraftaydık işte, bak şurada.
Aynen.
Yoksa bura mıydı ya? Kuzu gibi bir yer varmış.
He.
Zeytinyağından yağlandıktan sonra gidip kuma bulanıyormuşlar. Ondan sonra tamam mı? Orada rahatlayıp daha sonra hamama gidiyormuş adamlar.
Vay be.
Yani olay bu.
Bak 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 yukarı gördün mü bro?
Aa bak burası güzelmiş ya.
Evet. Yukarıda güzel bir bina var, yapı var.
Aa, güzelmiş ama ya.
Oraya çıkalım bakalım birader.
Hı. Zaten buradan yukarı çıkacağız herhalde.
Aynen gel. Evet. Sonunda bir yapının içine girebildik birader. Her taraf yasak daha. Değil mi?
Yani bunun tepesinde yalnız ne yapmış adamlar hala alan ya. Şurada bir tamirat olmuş Ömer abi, bak görüyor musun?
Vallahi birader. Olabilir.
Koridorlarda nasıl esiyor?
Brocum bak burada tanrılarına burada şey veriyorlar, adak veriyorlar. Kesiyorlar tören. Tapınakları yıkılmış arkadaşlar. Taş üstünde taş kalmamış. Burası bayağı büyük bir tapınakmış yani. Athena Tapınağı. Ama gördüğünüz gibi kayalık bir alan gibi yani. Nasıl bir sandalye lan bu böyle?
Nasıl? Kafayı da göster kanka.
Çayımız hazır. Ömer abim çayımızı yapmış sağ olsun.
Evet. Terimiz hemen terli terli motora binmeyelim diye burada biraz dinleneceğiz.
Rotamız Köseler Köyü'nden Şakran istikametine doğru. Şakran cezaevi. Oradan Şakran. Şakran'dan bir Çaltıdere sapağında bir manzaramız var.
He.
Orada biraz motocross yapacağız abi.
Tamam. Oo. Tamam.
<laughs> Güzel yer. Oradan da nasipse eve döneriz inşallah.
Aynen. Evet, manzaramız. Şimdi sıra bende. Rampa yukarı vuracağız. Şurada aşağıdan geldik böyle. Evet, ben çıktım bu yokuşu. Şimdi Onur gelecek. Evet, geldik arkadaşlar. iki bin altmış yedi olmuş. Evet.
Evet Ömer abim, ayağına sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Çok keyifli.
Kazasız belasız bir turu daha geçirdik. Sen ne diyeceksin?
<laughs> Like, like.
Kafa, kafa, kapanışı sen yap bro.
Ben mi? Tamam abi, sen gerekeni söyledin ya. <laughs> Emeğe saygı arkadaşlar.
<laughs> Eyvallah.
Like atalım. <laughs>
Hadi bakalım, iyi akşamlar. Allah'a emanet.